Park alanındayız. L parka geldiğimiz zaman aracımızı ortalamamız gerekiyor. Bunun için bir tane seçeneğimiz var. Hemen alt tarafta şurada L park yazısı var. L park yazısını tam direksiyonun ambleminin üzerine denk getiriyoruz. Yani bizim altımızda kalıyor. Şu anda L park yazısı burada. Bizim tam altımızda kalıyor. Sol tarafta en sondaki siyah bantlı dubayı yanımızda görüyoruz. Gördükten sonra aracımızı durduruyoruz. Durdurduktan sonra vitesimizi geri vitese alıyoruz. Geri vitese aldıktan sonra aracımızın aynalarından kontrol ediyoruz. Sol taraftaki dubalarla sağ taraftaki alan paralel, yani düz bir şekilde olması gerekiyor. Olduktan sonra debriyaja tamamen basılı kalıyor. Frenimizi hafifçe gevşetiyoruz. Aracımızı minik minik geriye doğru getiriyoruz. Ta ki aynamızın arkasında kalacak. Şu şekilde aynamızın arkasına doğru geçiyor. Demirin arkasında kaldı. Kaybolduğu dakika duruyoruz. Direksiyonumuzu hala müdahale etmedik. Direksiyonumuzu tamamıyla sağa doğru çeviriyoruz. Sağa doğru çevirdikten sonra aracımızın hem sağ aynasını hem de sol aynasını önüyle birlikte kontrol ediyoruz. Aracımız bu şekilde içeriye doğru giriş yapıyor. İki aynayı da kontrol ediyoruz. İçeri geldik. Duba ile aynamız eşit oldu. Bu şekilde yan yana geldi. Ardından direksiyonumuzu 1,5 tur boyunca çeviriyoruz. Direksiyonumuz düzeldikten sonra freni bıraktık. Debriyajdan destek alarak kesinlikle gaz vermiyoruz. Geriye doğru geliyoruz. Kaldırımın üzerinde bir çatlak görünüyor. Diğer parkura kadar gidiyor. Bu çatlak omuzumuzun üzerine gelene kadar geliyoruz. Omuzumuzun üzerine geldiği zaman parkımız bitmiş oluyor. Çıkacağımız zaman her zaman sağa sinyal veriyoruz. Sinyalimiz sağa doğru açık. Vitesimizi birinci vitesimize alıyoruz. Frenimizi bırakıyoruz. Arabamız aşağıya doğru kendiliğinden gidiyor. Yine yaptığımız işlemin tam tersini yapacağız. Ayna ile dubamız eşit olacak. Yan yana geldi, durduk. Direksiyonumuzu tamamen sağa çeviriyoruz. Bu sefer debriyajımızı yarım debriyaj yapacağız. Yarım debriyaj yaptık, freni bıraktık. Aracımız kendiliğinden çıkıyor. Herhangi bir yere temas etmeden araç çıkıyor. Çıktığımız zaman yol düzeldiği zaman duruyoruz. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Ardından sola sinyal vererek hareket ediyoruz. Aracımızı yerinden kaldırıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.